Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Ve Agrotek ile devam edelim. Teknik manada şirketimiz tarafında 11.50 seviyesinden bu yana iki önemli dönüm noktası olduğunu ifade ediyoruz. Bir, önce de şirketin çöküşünü durması için ilk tepki. 11 ilinden şirket toparlayacak. 15-30-17 bölgesine ilerleyecek ve burada öncelikle kendine bir yer edinecek. Daha sonra bu süreçten sonra bu 15-30-17 aralığından sonra bu nokta kırılacak ve ilk dönüm noktası aşılacağı için şirket çöküşü durdurup tepkiye başlayacak. 19-300, 19-500 hedef 1, 20-30 hedef 2 ve 21-50'ye kadar şirket yükselecek. Ondan sonra yükseliş tekrar son bulacak. Çünkü bu böyle ilerler. 11-50'den bu bölgeye, bu bölgeden sonra birinci bölgeye kırılır. Böylelikle ikinci dönüm noktasına olan yani bunlar karar dönemleridir hep şirketlerde diye sizlere ifade etmiştim. 21.50'ye kadar bu şirket hareket eder. Sonrasına bakacağız diye değerlendirdik. Öyle de oldu hatta fazlasını da şirket tabii ki yaptı. O o anki mevcut piyasaya göre 23.76'yı bile hatırlarsanız ki şirket görmüştü o kadar. O günden sonra şirket gitti 21.50'nin altı kapattı. Yani böylelikle anlattığımız teknik fiyatlarında ne kadar önemli olduğunu ve hem de doğru olduğunu da teyit etmiş. Bizzat şahitlik etmiş olduk. O kadar yükselişten sonra hep 21.50 altı kapatmaya başladı. Bir şirket sürekli olarak bu noktanın üstünü tutunamaz ve istikrar sağlayamaz hale geldi. Ve böylelikle şirket durdu. Bizden anlattık buraya kadar şimdi. Geldik hedeflerdeyiz. İkinci bölgedeyiz. Bundan sonra şirket tamam mı? devamlı soru sonra cevap arayacak. Burada da biliyorsunuz ki bu iş yaklaşık olarak kaç gün sürdü bakalım birlikte. Yaşanan yükseliş yönüne eğilim sonrasında hedefe ulaştıktan sonra tam 9 gün sürdü. Ve bu 9 günlük eğilimin sonrasında karar verdi ve devam etti. Bakın yine burada şimdi şirket hareket etti ve karar dönemini artık aşağı kırmaya başladı. Yani artık yavaş yavaş karar verilmeye başlandı. Bugün itibariyle buradaki daralma aşağı kırılıyor. Haberiniz olsun bundan sonra ne demiştik hep beraber asla şirketin 21.50 hedefine ulaştı. Tamam mı devam mı? Yani buraya kadar mı yükselişler yoksa biraz daha devam eder miyiz diye değerlendirmesi noktaya geldik ve bitti sevgili dostlar. Şu anlık öde gözüküyor. 23'ü aşamada şirket 21.50 hedefine ulaştı. Böyle burada yaptığı gibi devamını daha fazla getiremedi. Şişti ve şirket burada kaldı ve böylelikle artık sizlere anlatmış oldum o oh, demiştik ya birlikte burada 20 altına inmeyen hep 21 üstü fiyatlayan bir agrot görmelisiniz diye artık bugün itibariyle yavaş yavaş onların altına inmeye başlıyoruz. Pek iyi bir görüntü yok. Bu çarşamba, perşembe, cuma önemli olacak. 31 Temmuz çarşamba, 1 ve 2 Ağustos, perşembe, cuma. Eğer bu süreçte artık 21'lerin böyle altında kalmaya başlayıp 23'lerin üstünde fiyatlayamaz bir agrot görürsek karar verilecek ve bu hafta ile birlikte de önümüzdeki hafta Ağustos'a nasıl girdiğimiz ve nasıl devam edeceğimizi anlayacağız. Bakalım bugün bir atak geldi %5'lik düşüş ile. Eğer 20-20-30'lar patlarsa dediğim gibi altlar boş. Ondan sonra yani altlar boştan kastım gap'lar var. E, aşağıda destekler söz konusu var. Geri çekilmeler dediğim gibi sürebilir. Buraya çünkü şirketimiz aşamadı. Dediğim gibi bundan sonra burada ne olur? Dengelenme süreci başlar. Yani demlenme, dinlenme, tekrar yeni destekler oluşturma. Artık fiyatlar bu bölgelerde git gel yapma yani. Başlar diye değerlendirir. Burada tekrar bir dinlenme sürecini burada yaşanan yükselişi sindirme sürecine girmeye başlarız diye değerlendiririz bilginize. Çünkü şirketimiz ne anlatmış hep beraber düşen bandı aşabilecek mi? Buradaki dik band kırılabilecek mi diye sizlere ifade etmiştim. Bak şuradaki dik banddan bir de bahsettik. O band kırılacak ki şirket performansını devam ettirebilsin diye ifade etmiştik. Şurası devam etmediydi. Aşılabildi mi? Maalesef aşılamadı. Buradan gelen bu baskı maalesef şirkette bir türlü kalkmadı. 21 ile aşılamadığı için de devam edemedi şirketimiz. Baskı sürüyor bilginize. Hoş geldiniz. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine 2024 yılında da birlikte yeni oynatma listeleri, yeni konu başlıkları ile şu anda mevcut 10.000 videomuzun üzerine yeni eklemeler yapmaya, her geçen gün yeni yayınlarla gelen sorularınıza cevaplar bulmaya devam edeceğiz. Şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman gene itibariyle her gün şirketleri güncel tutmaya, sürekli şirketlerin teknik analizlerini paylaşarak, mevcut fiyat değişimlerini teknik manada değerlendirerek şirketlerin yön tayinlerini yapmaya çalışıyoruz. Bunların dışında ise birçok konu başlığı altında kanalımıza girdiğinizde, oynatma listelerine ulaştığınızda farklı farklı konu başlıkları altında 10.000'den fazla videomuzun toplandığını görürsünüz. Konu başlıkları altında ilerliyoruz her gün yaklaşık 20 farklı video yayınlıyoruz. Günde en az 2-3 saatlik yayın biliyorsunuz ki yapmaktayız ve hepsi konu başlıkları altında özet toplu bir şekilde bulunmakta. Neyi arıyorsanız o şekilde buradan bulabilirsiniz. Temettü portföyü kurmak istiyorsunuz. Temettücülükle alakalı bir soru işaretiniz mi var? Buraya girdiğinizde bu 4 farklı videoyu izlediğiniz zaman bütün sorularınıza şirkete kadar hangi senet toplanır? nasıl ilerlenmeli yaklaşık 4 saat boyunca burada izliyorsunuz. Ya da başka bir sorunuz var. Yan tahtaya portföy kurmak istiyorsunuz. Yan tahtaya portföy kurarken hangi senetler olabilir ve nelere dikkat etmelisiniz? Burada 5 farklı video var. Hangi şirketlerde bedelsiz bekleniyor? Hangi şirketlerde bedelli bekleniyor? Hangi şirkete alırken bunlara dikkat etmelisiniz? Örneğin burada başka bir konu başlığımız var. Mükemmel şirketler hangileri? Skor tablosu. Özel hazırlamış olduğumuz tablolar ile mesela buradan aynı zamanda bu şirketlerin yayınına ulaşmış oluyorsunuz. En borçlu şirketler, en borçsuz şirketler, en güçlü şirketler yine aynı zamanda özel taramalar altında bunları görmüş oluyorsunuz. Her gün paylaştığımız, kendi yazmış olduğumuz özel algoritmalarımız var. Ve bu özel algoritmalarımız ile günlük, günlük birlik, saatlik, haftalık, aylık, orta ve uzun vadeli teknik manada çok ciddi düşmüş ve dönmesi gereken ya da artık dönüş beklediğimiz şirketleri tespit ediyoruz. Bunları teknik analiz odaklı yapıyoruz. Yani temel analiz anlamında zaten 2024 portföyümüz 17 farklı video ile şu anda 18 saatlik toplam bir yayın ile 3 aydan beri anlatıyorum. 2024 yılında neler yaşanacak, neler yapacağız, nereye dikkat etmeliyiz, borsa beklentimiz ne olacak, senetlerimiz ne olacak altın, gümüş, Brent'te, dolarda bunlar olurken neler bekleyeceğiz? Hangi fonlar öne çıkabilir önümüzdeki süreçte? Bunları da anlatıyoruz. İşte dediğim gibi o kadar çok konu başlıkları söz konusu ki yalnızca sizlerin teknik analiz anlamında her gün paylaşmış olduğumuz senetlerin dışında diğer her bir borsacının, her bir yatırımcının aradığı her türlü soruya buradan cevaplar bulabilirsiniz. Özellikle en güncel olarak da birlikte 2024 portföyünüzdeki artık tespit ettiğimiz senetlerin artık hikayesini bilançolarını tespit ederek de aynı zamanda yeni bir oynatma serisiyle de girişimizi yaptık. Her şirketin artık hikayesini de aynı zamanda anlatacağız. Bilançosu, mali yapısı, etti, eller ne? iyi midir, kötü müdür? Bu şirketin avantajı, dezavantajı nedir? Yatırım yapılır mı, yapılmaz mı? Yapılırsa hangi fiyatlardan toplanmalı? Hangi fiyatlardan realizasyon yapılmalı? Nereye kadar gidebilir? Ne zaman hareket başlayabilir? Bunların hepsinin cevaplarını vermeye devam ediyoruz. Dediğim gibi burada kanalımıza girdiğiniz zaman sadece teknik analizlerimiz yok. Her türlü temel analizden borsa eğitimine, teknik manada borsa İstanbul yol haritasından tutun. Piyasadaki gündem neler olacak? Mesela en son ne anlattık? Askeri ücretin %50'lik artmasıyla birlikte yeni yıl akırdık. Bunun etkileri makro anlamda hem Borsa İstanbul'a birçok soru vardı hem buna tek tek cevapladım hem de aynı zamanda neler yaşanacak? Neler beklenecek makro anlamda? Şimdi birlikte faizlerin artmasını aynı zamanda değerlendirmekteyiz. Faizler artarsa hangileri pozitif etkilenecek? Hangi sektörler? Hangi sektörler negatif etkilenecek? Borsa İstanbul nasıl bir performans gösterebilir? Bunları anlatmaya devam ediyoruz. Bunların hepsi hepsi kanalımızda işte piyasa bekleyen riskler gündem, borsa analizleri ve portföy kurmak üzerine adlı yayınlarımızın içerisinde var. Seçimler yaklaşıyor. Seçimlerde genelde Borsa İstanbul neler yapıyor? Bunları hepsini anlatıyoruz anlatmakla bitmeyen yayın serimiz var. Diyorum ya 10 bin tane video yükledik biz bugüne kadarki süreçte. Bir yıldan beri bunlar oldu. Bir yıldan beri 10 bin farklı video birlikte yükledik. Ve bir yıldan beri bu oynatma listelerini tek tek birlikte oluşturduk. Ve bu senede nasipse birlikte bunlara devam edeceğiz sevgili dostlar anlatmakla bitmez yani ben yarım saat bir saat boyunca da bu yayını sürdürebilirim hangi konu başlığının ne kadar önemli olduğunu bir borsacı için bir yatırımcı için ne kadar önem arz ettiğini videoların her bir çünkü konu başlığında bilence bilgi var yüzlerce bilgi var hepsi çok önemli yani hepsinin izlenmesi lazım aslında öyle söyleyebilirim yani bugüne kadar bir süreçte baktığımızda 2024 portföy kurmak bakın bu 18 saatlik videoyu izlerseniz eğer 2024 yılında ne yapılıp ne yapılmaması gerektiğini, nasıl bir tercihde bulunmanız gerektiğini her türlü A'dan Z'ye cevaplar bulursunuz. Ama oturup ajandanızı alıp, dinleyip, net bir şekilde not alıp en sonunda kendi kararınızı kendiniz vermeniz gerekecek. Yani bunları dikkatli bir şekilde denemelisiniz. Tek tek çünkü hepsi birbirine bağlantılı 18 saat boyunca bunu anlattım sadece 2024 üzerine. Diyorum ya sadece borsa eğitimlerimiz şu anda söz konusu ve borsa eğitimlerimiz toplamda 24 saate geçti ve her hafta büyümeye devam ediyor. Başladığınız zaman izleseniz tam bir gün sürüyor eğitimlerin bitmesi. E, temel analizlerimiz sadece bu yayınları 44 farklı şirketin hikayesini anlattım 6 aydan beri. E, bunlar uzun uzun anlattığımız yaklaşık yarım saat süren yayınlar. Burada artık 30 saate yaklaştık. Yani bunları izleyip şirketlere tek tek not almaya kalksanız dediğim gibi çok uzun bir süreç sizin için var. Tek tek başlayıp sıfırdan ilerlemek isteyenler için kanalımız 10.000 bin farklı video çeşitliliğiyle farklı farklı konu başlıkları ile dediğim gibi her yatırımcı için hala çok ciddi önem arz etmeye ve her geçen gün de büyümeye devam ediyor. Bu yüzden teknik analizlerin dışında diğer yayınlara işte ulaşmak için onetman hislerine girebilirsiniz. Buraya girdiğiniz zaman her türlü soruya cevaplar bulabilirsiniz diyelim. Evet videomuzun sonuna geldik. Ee, sorular olduğu için teknik analizlerin dışındaki yayınlara nasıl ulaşılacağı ve aynı zamanda bizi sosyal medya üzerinden de takip edebilirsiniz. Twitter hesabımız e, üzerinden de bütün paylaşımlarımızı eş zamanlı paylaşmaktayız. Yine oradan da bizi takip edebilirsiniz diyelim. Varsa özel bir sorunuz bunların dışında ya da başka bir soru işaretiniz aklınızda kalan her türlü konuyu kanalımızdaki her videonun altına yorum yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İzninizlemenler bu kadar. Bu yeni yılda da 2024 yılında birlikte bol kazançlı güzel, mutlu bir yıl geçirmeyi ve kanalımıza yeni oynatma listeleriyle yeni içerikler eklemeyi planlıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. <laughs>